Burası İmalatçılar Sanayi Sitesi. Karacadağ'ın eteklerinde atıl bir bölgede biz buraya devasal bir sanayi kuruyoruz. Bu sanayimizin içerisinde geri dönüşüm tesisleri, oteller, hastaneler, iş yerleri, imalat yapacağımız yerler. Burası yaklaşık bir sene önce biz burayı aldık. Şu anda %10'unu bitirdik. Bölgede ciddi talepler var. Hele bu barış sürecinden sonra inanılmaz talepler oldu. Sayın Devlet Bahçeli Başkanımıza, Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a özellikle bu barışa katkı sundukları için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çünkü bu projemize inanılmaz talepler var. Hem yurt içinde hem yurt dışında çok güzel talepler var. Biz artık bu bölgede kavga, dövüş istemiyoruz. Kardeşlik, beraberlik, güzellikleri istiyoruz. Bir bahar havasını istiyoruz. Bu konuda da Cumhurbaşkanımızın açıklamaları, Sayın Devlet Bahçeli'nin de açıklamaları bu anlamda çok güzel oldu. Biz de ben iş adamıyım. Türkiye'nin her yerinde benim işler var. Ticaret yapıyoruz.
Diyarbakır'ımız özellikle bu bölgede merkezi bir yerdir. Şu anda bölgede ciddi yatırımlar yapıyoruz. Biz şu anda burada 1000 dönüm arazi üzerinde sanayi kuruyoruz. Burada kadınlarımız için bir bölge, bir yer ayırmışız. Kadınlarımıza iş sahibi olmak için onlara da bir iş imkanı sunacağız. Deprem konutları hemen yanı başımızda binlerce konut, devletimiz hemen işe el atarak binlerce konut yaptı. Tabii bu konutlarda yaşayan insanlara iş lazım, aş lazım, ekmek lazım. Biz de bunun için her türlü imkanlar için seferber olduk. Biz buraya güzel iş imkanı, en az 10 bin insanın çalışabileceği bir alan kurduk bu bölgede. Bu barış havası bölgemize, Diyarbakır'ımıza, Doğu Güneydoğu'muza inşallah daha güzel havalar estirecek. Herkesi buraya yatırıma bekliyorum ve ciddi talepler var şu anda.
Oralar daha katkırıcı gelecek, kıracak. Bunları ben bakmamışım. O Vedat Bey bakıyor.
Tamam, mesela oraya şimdi diyelim ki biz yarın başladık. Ekip oraya girse şey, sıkıntı çıkmaz mı orada? Yani beton dökebilir mi? Boş. Döker değil mi?
Döker döker.
Tamam.